Eski defterlere eski sevdalar yapışmış. Sayfa uçları kırık, altları çizilmiş ben cümleleri, kırık dökük bir yalnızlık, mürekkebi uçuşmuş satırlar anılara. Kalmış cümleler, tarifler hep yalnızlığa dahil, hep kaçışlara, hep kayboluşlara, hep de unutulmamaya. Dahil cümleler isyan ediyor. Yürek kırıklıkları ve hayal bozuklukları, bir de, bir de kimsesizliğin gözyaşlarının dahilmiş mürekkepleri. Cümleler çatladı bakışlarında ve bastırsan patlayacak çıbanın ucu. Deşilecek bir ben bakıyor satırlardan göz diplerine. Sevmenin, sevilmenin tarifi yapılmış, asil sevgiden söz atılmış. Sadakatten göz koyduklarından, kayboluşlardan, unutulmayacağım sözü verilmiş satır. Aralarında çılgın düşler, bir ileri bir geri adımlar sayılmış. Kelimelerle hayatın içindeki sevmeye, sevilmelere şaşkınım. Sevmelerin çukurları, kedikleri, tepeleri, akış hızının baş döndürücü tarifleri aşkın büyüsünden, tılsımından bahsedilmiş. Sevgiye dair yaşama ama düşülmüş çukura. Beller kırılmış, yüzler buruşmuş, aynalardaki görüntülere gözyaşı damlamış, kaçışlara, kayboluşlara dair acılar buhar olmuş ayna camlarında. Sanki aynada zırhı olmuş. Bakışların ardındaki uzaklar düşünülmüş, kayıp sevdalar, kayıp sevinçler, sokaklarda hep hüzün olmuş kaldırım taşlarına serpilmiş gözyaşları, başka bir sayfa açılmış deftere, siyah mürekkepler bir cümle başlık. O ben çok seviyormuş diye.
Evet, dur, dur biraz şimdi soralım içimizdeki ikizimize, o seven, çok seven nerede, hangi yastığa baş koyuyor? Gözyaşları ıslak mı yastık çarşafına damlalar düş, döşenmiş mi bir ileri bir geri, adımlar sayılmış kalemlerde. Hayatın içindeki sevmeye, sevilmelere şaşkınım. Bir başka başlık daha siyah yazılmış. Benim sevgim sana ağır gelir. Bu sefer kahkaha atmak geldi içimden. Buruk bir dudak sıkışıyla kim kime ağır ki, kim kime neyin peşinde bu hayatta bu kadar yük omuzlarımızda. Kaybedecek neyimiz kalmış ki? Birinin peşine düşelim, bir ileri bir geri, adımlar sayılmış kelimelerle. Hayatın içindeki sevmeye, sevilmelere şaşkınım. Bir sayfa daha, bu sefer kalın, yine siyah yazılmış, iki kere geçilmiş harflerin üstünden bir de altı çizik. Bir gün beni anladığında çok özleyeceksin. Ne kadar ne kahır cümlesi ise kırmış kaymasını bu tarif. Ey yar, bu ne iş ki daha önce daha az mı özlüyorduk ki birbirimizi, bir ileri bir geri adımlar sayılmış kelimelerle hayatın içindeki sevmeye, sevilmelere ve hayal kırıklıklarına şaşkınım işte. Şaşkınım işte. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece, sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Aziz Can.